Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 2017 oynuyoruz arkadaşlar. Farming Simulator 2017'de kariyere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar en son depodaki mahsulleri boşaltmıştık. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar zaten çok para etmediği için satmak istemedim. Bunların değerlenmesini bekleyeceğim. Birkaç bir şeyimiz var yine. Şimdi arkadaşlar bugün ben şu görmüş olduğunuz gibi şu arkadaki tarlayı da ektim. O tarla zaten büyüyor. Bu tarla ekiliyor. Biz şimdi arkadaşlar şu işçinin işini devralıp bu tarlayı bir ekelim. Sonra kalan mahsulleri satalım. Bu bölümdeki planım bu. Hasatlar büyüsün. Yani 3 tarlayı da ekeyim, hasatlar büyüsün. Sonra zamanı 120'yi alıp büyümesini bekleyip hasata başlayacağız. Oradan da para kazanacağız. Şimdi buraya bir soya fasulyesi ekiyormuşuz. 3 tarlada da soya fasulyesi var. Bu güzel oldu para kazanma açısından. İyi para verecektir diye düşünüyorum. Şimdi öyle bir bu tarlayı bitirelim. Zaten çok bir şey kalmamış. İşçi yarısını ekmiş neredeyse. Hatta arabaları yıkamak için paramız var. En son sattığımız mahsullerden bayağı bir para ettik. Şurada neredeydi o? Taşınabilirler miydi? Evet. Yok, burada mıydı? Bir dakika. Karcher'ın bir tane araba yıkama aleti var. Onu almam lazım benim. Nerede o araba yıkama makinesi? Nerede o ya? Ha, çeşitli de. Yo. Nerede ya? Abi yanlış yere mi bakıyoruz ya? Allah. Ha burada. Tamam ya. Gözümüzün ucunda görmemişiz ya. Şimdi bunu alayım ben hemen. Zaten çok para değil, 5000 euro. Bizde 42.000 euro var. Sıkıntı yok. Şurada da bir seramız var. Burada da evimiz. Ben tam şuraya koymak istiyorum. Hem buraya getirip yıkarız hem de geniş alan. Tamam. Tamam, bu tarlayı bitirelim, sonra aracımızı yıkamaya gidelim. Böyle de onu da test etmiş oluruz. Hop. F1'imizi de açalım da kafamız karışmasın, yanlış bir şey yapmayalım. Şu 3 tarlanın ekim işi bitince ekim işi bitsin. Hasat yapalım. Kazandığım parayla da koyun alacağım. Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi burada hayvanlarla ilgili bölümde şunu almaya hiç gerek yok bence. Direkt oradan alırız. Ha bu da yani bence çok gerek yok zaten.
Paramız da çok olmayacağına göre çok para kazanamayacağız. Koyun direkt bunu almak yerine direkt oradan koyunları alsam benim için daha karlı olur diye düşünüyorum. O yüzden direkt oradan işte şöyle göstereyim arkadaşlar hemen. Balyalama teknolojisi miydi? Yo yo yanlış. Yükleme vagonlarından bir tane bunu alacağım. Hayvanların o süt ve pardon süt diyorum. Su ve çim verdiğimiz yer pislenince bunu kullanıyoruz. Onun dışında bir de şey alacağım. Hayvanlarda yine. Nerede? Ha, şunu alacağım ki hayvanlara su vereceğiz. Su vermek için bunu alacağım. Bu ikisiyi alırsak bir de koyun alırsak hayvancılığa yavaştan giriş yapacağım. Koyunculuk iyi para verecektir diye düşünüyorum. Ama ilk önce bu tarlaları çok satıp yani bit sat bit sat yapmamız lazım. Yoksa para kazanamayız. Depoları da sıfırlayacağım. Karlanmasını bekliyorum. Bu üç tarla ekiliyor şu anda. Onlar bitince aslında samanlarını o yükleme vagonuyla alıp şu bizim samanla satıp ya çok para vermiyor ama iyi kötü birazcık param olabilir. O alacağım şey o Eurobos, o benim yükleme vagonu gerçekten çok işime yarayacağını düşünüyorum. Ya ben cruise kontrolde gidelim biraz ya. Cruise kontrol candır. Çok hoşuma giden bir teknoloji ya. Ha, bu zaten aslında bu ekim makinesini ekstra gübreliyor. Yani biz bu tarlanın üzerinden iki kere geçsek o spreyle, o sprey gübresiyle. Şöyle göstereyim hemen bunu da. Nerede o? Ha, suni bu değildi. Bu da güzel. Ha, spreyler. Ya bu ekstra gübre veriyor bu ekim makinesi. Bir de bunun üzerinde iki kez geçtiğimde çok verim alırız bitkilerden. O yüzden onu almam lazım ve içini doldurmamız lazım. Bu için de bize para lazım. O yüzden çok para kazanmam lazım benim. Gerekirse başka tarlaların işçiliğini de yaparız ki para gelsin. Traktörü de seviyorum ya. Her şeyi çok rahat çekiyor. Yani çok hoşuma giden. Diğer New Holland buna göre birazcık daha güçsüz. O her şeyi rahat çekemiyor da bu affetmiyor ya, direkt çekiyor. Aslanım benim be. Biçer duvar dinlensin. Tamam, şu pis araçlarımızı komple bir yıkayalım. Sonra da depodaki mahsulleri satıp bölümü sonlandırırız. Bu traktör neredeyse 36 saat çalışmış. Hatta neredeyse 37 saat. Giderek bakım masrafları artacak. Her 24 saat bittiğinde bütün araçların bakım masrafını, gece mülk masrafıdır, işçi masrafıdır, hepsini bizden kesiyor. O yüzden yeni araçlar almam gerekiyor benim. Çünkü bu araçlar çalıştığı için hem bakımı masrafı fazla oluyor hem de işte içine mazot koyuyoruz. Bir sürü bir şey. O yüzden yeni ve güçlü, yani bunlardan daha güçlü bir sınıf araba alma, traktör almam lazım. O yüzden de para kazanmamız lazım.
Benim sağlam yerden bir para vurgunu yapmam lazım gelişebilmem için. Bu ekim makinesi de bir garipmiş ya. Normalde arkada ayak olmuyordu benim bildiğim ekim makinelerinde. Bunda ayak da var. Yükü yani arkayı daha rahat kaldırabilsin diye yapmışlar. Güzel bir şey olmuş aslında. Güzel yani. Şuraya bir uyarı tabelası koymuşlar. Great Plains. Ya hoşuma gitti yani. Ya animasyonlar varmış ya. Ben bunları görmemiştim ha. Bakın orada bir tane metal çubuk dönüyor. Yani görmemiştim. Çoğu araçta animasyon var zaten. İçerideki devir çubuğumuz da dönüyormuş. Bunu da yeni <laughs> görüyorum. Hiç dikkatimi çekmedi yani. Sürekli kokpitten oynamama rağmen hiç dikkatimi çekmedi. Arkadaşlar koyunculukta hani hayvanları beslemek için saman ve çim vereceğim. O saman ve çimi şu arkada görmüş olduğunuz iki tane şey var. Barınak, baraka var. Oraya depolayacağım. Oradan alıp alıp hayvanlara götüreceğim. Böylelikle işim daha kolaylaşmış olacak. Çünkü yer sıkıntısı olabilir. Çünkü o saman ve çimini her yere boşaltamıyoruz maalesef. O yüzden o iki yer benim için güzel olur. Başka orası şu traktörleri koyduğumuz yer olmaz. Samanlık olmaz. Ha şuradaki üçlü silo olabilir. Silo diyorum ya. Barınak olabilir. Baraka pardon. Şu üçlü baraka ya da bu baraka olabilir. Üçünü de fullerim diye düşünüyorum. Çünkü koyunlar çok yemek tüketmiyor ama olsun, ben yine de yapayım. Tarla neredeyse bitti zaten. İki kere gitsek alırız galiba komple. Sonra zamanı bir 120 alacağım. Bir sonraki bölümde ekimi yaparız. Pardon, ekim diyorum, hasatı yaparız. Evet, burası bitti. Hemen şu aracımızı yıkayalım. O aleti de çok merak ediyorum ya. Yıkama makinesini. Hemen deneyelim. Çarpacaktık ya. Şimdi motoru kapatalım bir. Bu nasıl ayarlanıyormuş? Ha, R, pardon. Vay, <laughs> çok eğlenceli. R ile aktifleştirip mouse'u sol tıkla yıkayabiliyorsunuz. Çok eğlenceli. Fışt, fışt. Oh. Şeyimizde, ekim makinemizi de yıkayalım. Sonra bunu garaja götürüp koyalım.
Tamam. Oh, aracımız sıfır gibi oldu. Ben bunu sıfır, ikinci elden sıfıra kakalarım. Şimdi hemen şöyle bir dakika şunu bir kapatalım. Biz şu traktör de kirmiş, bunu da yıkayalım. Şimdi biz ne satacağız şimdi? Şimdi arkadaşlar soya fasulyesi satalım. Kime satalım? Şuraya satalım. Şu aracı bir yıkayalım. Hatta direkt yükü alıp yıkayalım ya. Gerek yok. Direkt dolumu başlat, soya fasulyesi. Başlat. Zaten 8000 litre olduğu için hepsini fullemeyecek. Yer kalacak. Arkaya kapatalım da mahsuller ıslanmasın. Ha, daha fazla hortumu götüremiyoruz. Bu kadar oluyor maksimum. Haritada neresi? Aa, çok yakın, çok iyi. Yakınmış bize. Yani götürüp satalım. Ne kadar kâr edeceğiz bakalım. Yani 6000 litreden tahmini bir 8000 9000 para alırız. 6000 lira satıp 6 ton satacağız. 8000 9000 euro civarı bir şey almamız mümkün. Belki daha fazla da alabiliriz. 38.000 litre vardı. 10.000 litre kazandık. Güzel. Kar. 6 ton sattık, 10.000 kazandık. Çok iyi. Beklentimin üstünde. Evet, bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Zaten bir sonraki bölüm işte şu ekinler büyüsün. Güzel bir hasatımızı yapalım, satışımızı yapalım. İşte yeni hayvancılığa başlayalım. İşte yeni traktörlerimizi, ekipmanlarımızı yenileyelim. Evet arkadaşlar, bu video burada sonlanır. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın.